Derin bir nefes alın. Rahat bırakın kolumuzu. Şimdi derin bir nefes istiyorum senden.
İki tane aşı aldım şu anda.
Şey, duyuru yapıyorsunuz değil mi? Yapıyorlar Sayın Valim. Araç geziyor. E, camilerden de anons yaptırıyor. Muhtarım.
Niye de oradaki Bugün dolmuştu.
Hayırlı olsun. Geçmiş olsun.
Üçüncü mü oldu? Üçüncü.
Kolay gelsin. Bir kutu korona.
Derin bir nefes al teyzeciğim. Tamamdır. Birazcık tut orayı.
E, aşı oldunuz araç içinde, aşı ayağınıza kadar geldi. Nasıl düşünüyorsunuz?
Memnun oldun mu diye soruyorlar.
Memnun oldum. Gençleri, ben oldum, sen de, sen de olun.
Siz, siz de olun de.
Siz de olun.
Arkadaşlarımız bu mobil aşı ekipleriyle ilin her tarafında hizmet vermeye çalışıyorlar. Amacımız buradaki vatandaşlarımızın e, aşıyı ayağına getirmek. Yani bizim derdimiz bir an önce bu aşılarını yapmamış vatandaşlarımızın aşıları olması. Bu anlamda da köy köy, mahalle mahalle, e, sokak sokak bu gezici araçlarımız geziyor. Aşı ekiplerimiz geziyor. yüz elliyi aşkın yaklaşık üç yüz personelle burada e, aşılama çalışmalarına devam ediyoruz. Tüm vatandaşlarımızın bu çalışmalara karşı, bu uyarılara karşı aşılarını olmayan vatandaşlarımızın özellikle bir an önce aşılarını olmalarını istirham ediyoruz. E, hem kendi sağlıkları hem de ailelerini ve sevdiklerinin sağlığı için e, lütfen bir an önce bu aşılarını olsunlar. Aynı zamanda on beş yaş üstü öğrencilerimiz, okullar açılacak biliyorsunuz yakın bir zamanda. Okullar açılmadan önce e, okula gidecek olan on beş yaş üstü öğrencilerimizin de aşılarını ailelerinin, velilerinin e, onayıyla yapabileceğimizi, bununla ilgili e, sistemlerin açık olduğunu, yani ailenin onayıyla e, bu aşıların olabileceği konusu da buradan duyuruyoruz. E, yani bugün açıklandı yüz binde rakamlarımız. Biz yüz binde e, yüz kırk beş civarındayız e, rakam olarak. Yani bunu aşağıya indirebiliriz. Elimizde olan bir şey. Burada gene maske mesafe ama en önemli silahımız aşı. Yani bunu özellikle vurguluyorum, aşı diyorum. Her tarafta aynı şeyi söylüyorum. Bakın arkadaşlar, bu kafeteryalarımız kapandığı zaman, restoranlarımız kapandığı zaman hepimiz çok üzüldük.
Lütfen buradaki gençlerimiz bunu düşünsünler. Aşı olmayan gençlerimiz bunu bir daha düşünsünler. on dokuz kişi yoğun bakımda hastamız var. Bunun e, yarısı entübe, geri kalan yarısı da yoğun bakımda. Özellikle şunu soruyorum. Yaş ortalamamız ne diyorum? Bana söylenen altmışın altı. Yani bu şunu gösteriyor. Bizim daha önce aşıladığımız yaşlarımızın, özellikle üçüncü doz olan yaşlarımızda herhangi olumsuz bir durum söz konusu değil arkadaşlar. Yoğun bakımdaki verilere göre konuşuyorum. Ee, bizim oradaki yaş ortalamamız da altmışın altı. Burada özellikle genç nüfusun, aşı olmayan genç nüfusun bir an önce aşılarını yaptırmaları önem arz ediyor. Ee, bunu ifade etmek istiyorum.